Arkadaşlar günaydın. Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı mutlu günler. Ben nereye geldim? Şöyle metro servisindeyim. Servis aracının kalkışını bekliyoruz. Bursa'ya gideceğiz eşimle birlikte. Böyle beklemedeyiz. Daha sonra tekrar görüntü alırım.
Birazdan gelir diye.
Bu tarafları da sizler için çekeyim arkadaşlar. Burası metronun müşteri şubesi. Şöyle göstereyim. Hatta eşim karşıdan geliyor. Şoför uyumuş kalmış. Muhtemelen çok sefer yapıyorlar. Yoruldular bayram üzeri. Evet canlarım. Şimdi ben otobüs saatimi bekleyeceğim. Yolda da aslında video aldım gelirken, otogara gelirken. Ama şoför müzik açtığı için o kısmı koyabilirsem müziği keserek ekleyeceğim videomun içine. Böyle bayramda annemlerde olacağım. Çok e, müsait olamayabilirim. Şöyle çevireyim kamerayı. Ee, eğer çok video hani böyle atmaya fırsatım olmazsa şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Nice güzel bayramlara ailemizle, sevdiklerimizle inşallah. Böyle. Şimdi eşimi bekliyorum. Dışarı çıktı. Malum tütün kullanan kişiler pek içeride kapalı ortamlarda uzun süre kalmazlar arkadaşlar. Dışarıda kapının önünde ben içeri geldim oturdum. Bugün biraz belim ağrıyor. Ben de durumlarım. Sizler neler yapıyorsunuz? Bayram yoğunluğu, herkes yoğun. Mesela şey bileti, e, bilet almak için aradığında eşim cuma günü zannettiler. Biz perşembe için bilet istedik, bugün için yani. Şey dedi, cuma günü biletleri dedi satışa şu an kapalı dedi. Zamlı satacakları için dedi. İşte bekletiyorlar. Eşim dedi ki biz perşembe için istiyoruz zaten, cuma günü için değil. Öylelikle biletimizi aldık. Zaten arkadaşlar İstanbul-Bursa arası dört yüz elli T L idi önceden. Şurada bir buçuk ay önce yani, önceden dediğim. Ee, kardeşimin nişanı için gitmiştim hatırlıyorsanız. Beni takip eden kişiler bilirler ne zaman gittiğimi. Çok bir süre olmadı yani. Nişan için gittiğimde dört yüz elliye gittik. Zaten altı yüz T L yapmışlar bileti. Hala kadın diyor ki zam yapacaklar ya diyor, zamlı satacaklar bayram tarifesine cuma günü, o yüzden diyor satışlar kapalı. Yani bu kadar da, bu kadar da fırsatçılık olmaz değil mi? Sırf o arife gününe insanlar mecbur kalacağı için yüksek fiyattan satış yapmak için iki üç gün önceden bileti satışa kapatmışlar cuma günü için. Düşünün yani, bilet yok falan diyorlar ama hikaye yani. Bilerek kapatıyorlar. İnsanlarımız böyle fırsatçılık yapıyor. Ondan sonra yok ekonomi öyle de yok bilmem ne de.
Biraz da insanlar yap. Evet. Şimdi otobüse bineceğim inşallah şimdi. Eşimle birlikte bineceğiz. Bursa İzmir Turgutlu aracıyla Bursa Otogar, Otogar'da iniş yapacağız. Evet, bu arada arkadaşlarımın videolarını izleyeceğim bol bol. Hatta bir abimin videosunu izliyorum şu an. Eşim gelince <laughs> yarım kaldı. Otobüse devam edeceğim. on dakikasını falan izledim. Devam ettireceğim otobüse. Arkadaşlar bayram yoğunluğu var şu anda. Şöyle az önce zaten T G R T Haber bu taraftaydı. Sanırım ilerlere gitti röportaj yapmaya. Şöyle yoğunluğa bakın. Bayram yoğunluğu başladı. Evet arkadaşlar. Şöyle şu anda da sizle canlı yayındayım arkadaşlar. Böyle bir görüntü alayım istedim. Samandıra tesislerinde. Şu anda mola verdik. Bu arada yazanlar oluyor. Onlara da
Kendim orada.
bu böyle yolculuk videom olsun. Sizinle paylaşacağım. Böyle çektiğim güzel manzaraları bir araya editleyip sizlere atacağım.
Ya uçak Allah aşkına uçak Benim için öyle mi gelir? Gelebilir misin?
Şimdilik kapatayım.
Tamam geleceğim.
Sizi de fazla sıkmak istemiyorum.
Vallahi
Biraz daha görüntü alayım. Çünkü manzara çok güzel arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde.
Bebeği beni arıyor. Ama sen böyle dersen ben olmaz.
Fazla konuşamıyorum. İnsanlar rahatsız olmasın diye arkadaşlar.
Tamam.
Köprüden önce son çıkış derler ya, sonuna doğru yaklaştık. Böyle bu güzel deniz manzarasına birlikte yolculuk yapalım istedim. Şöyle. Sizin bayram planlarınız neler arkadaşlar? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Osman Gazi Köprüsü üzerindeyiz şu an. Şöyle havayı da göstereyim. Güneş vurmuş bulutun arkasına geçmiş. Bu güzel manzarayı sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii araya araçlar falan giriyor arada. Ve sis var denizin üzerinde. Şimdilik bu kadar yeterli. Görüşmek üzere tekrar arkadaşlar. Sizin için görüntü almak istedim söylediğim gibi. Evet, gemiyi geçtik arkadaşlar. Bir on dakika falan, on on beş dakika için Bursa terminalde oluruz diye düşünüyorum. İşte dağın karını görüyor musunuz arkadaşlar? Çekebildim sonunda. Evet arkadaşlar, Bursa terminale gelmiş bulunmaktayız. Eşimi bekliyorum. Şimdi çıkacak. Misler gibi görüyorsunuz değil mi? Gözünü seveyim Bursa'nın ya. Terminali senelerdir böyle, yıllardır mis gibi düzenli, tertemiz birçok büyük şehrin terminalinden, başlıca büyük şehirlerin terminalinden çok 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 daha iyi. Yıllardır böyle yalnız, yeni bir durum değil bu. Yıllardır hep böyle düzenlidir Bursa terminali. Hanım Bursa'ma iniş yaptık. Herkese Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, ailemin yanına geldim malum bayram e, için, bayram ziyareti için eşimle birlikte geldik. Yoğun geçecek burada vaktim. Belki canlı yayın falan açmaya fırsatım olmaz. Dışarıya çıkarsam video çekeceğim. Gezmeye falan gidersek, müsait olursam video çekmeye çalışacağım. Ee, yoğun olacağımı bilmenizi isterim. Bu süre zarfında anlayışınıza sığınıyorum. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Kanalıma abone olup videolarımı bol bol yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdiden hepinize iyi bayramlar.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle tek kötü alayım. Şöyle. Bu şekilde bir görüntü alayım. Dışarıya da şimdi çıkınca otobüslerin oradan da görüntü alacağım. Videomun kapanışını yapacağım arkadaşlar. Geliyor benimki. Aşkım. Yani bütün öyle. İstanbul'dan tutun da İzmir'in terminali zaten berbat. Yıllardır çocukluğumdan beri yani artık düşünün.
İstanbul'da bile kadar yok.
Ha olsun ama tertemiz, temizliğinden bahsediyoruz, düzeninden bahsediyoruz. Temizlik, düzen başka bir şey. Görüyorsunuz arkadaşlar terminalin güzelliğini, mis mis. Mis gibi terminal. Ay benimki sigara alacak büyük ihtimal. Ay peluşlar çok tatlı. Şöyle bir peluş. Peluş peluş. Kafkas pastaneleri. Şöyle. Buralardan da size çekim almak istedim arkadaşlar. Şöyle Bursa Terminali'nin güzelliğini görüyorsunuz. Düzenini, temizliğini. Sağ tarafında Kafkas, sol tarafında Akide Kestane Şekeri diye bir pastane. Pastane. Konuşamadım bir an çantamı düzeltirken. Görüyorsunuz yazıhaneler ta ileride de var. Burası zaten Anatolium, çıkışta göstereceğim size. Hadi. <laughs> Ay. Biraz uzun vlog, bir video vlog olabilir arkadaşlar. E, arada böyle uzun videolar olsun, bir şey olmaz değil mi? İzlersiniz canlarım benim. Evet, burası Anatolium Alışveriş Merkezi. Yine tabii burada bir detay yakaladım. Hemen gösteriyorum. G S Store detayı. Hemen şöyle. Heh. Evet, buradan bineceğiz. Bu zaten şey metro. Tramvay yani. Burada da hemen terminal otobüsleri var. Her semtin ayrı ayrı. Buradan şimdi biz otobüse binip direkt annemlerin mahalleye gideceğiz. Zaten peron peron ayırmışlar gördüğünüz gibi. Hemen şuradan Bursa kartım var. Hemen ona bakayım. İçinde olması lazım. Yoksa hemen bir yükleme yapalım. Karşı dağın, Uludağ'ın karnını görüyor musunuz arkadaşlar? Dağın tepesi karlı. Otobüsten de sizler için o görüntüyü almaya çalıştım.
Hangi arabaya bineceğiz? Hangi?
Önce kartımıza bakacağız ya buradan. Bursa Terminal Şimdilik Bursa yabancı videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İşte Aslı Merkez Outlet arkadaşlar.
Yemek servisi oldu mu öyledir. Saniyeyle uğraşıyorlar, saniyeyle. Yemek servisi.
Ya sana o zaman beş dakika erken çıkacaksın.
Yok, şey yok işte ha. Yarım saatte yemeği olmadı mı ceza kesiliyorlar. Yarım saatte yerine olacak yemeği.
Gerçekten
Saate bakıyorlar. Diyor, bir şey olursa parası ondan gidiyor. Şoförden gidiyor. Onun için dakikayla uğraşıyorlar.
Evet işte. Ha, işte sana söyledim. İşte zaten en son ben sana dedim ki benim bana bir lazım. Dedim tamam dedim zaman dedim. Yani çalışmasını dediğim zaman vereceksin dedim. Tamam dedim. Kadınlarla beraber gelirsin. Kadınlarla beraber gelirsin. Dedim yok dedi, ben dedi veremem. Dedi, bedava var dedi.
Annemlerden yeni oluyor. Biraz annem geldi. Sonra biraz oturuyor, sonra geri döndüm. On beş arası. Neredesin sen? Gittin mi? Ben sana yazacağım nerede çünkü.
Evet, nihayet mahalleme geldim. Annemlere doğru yürüdüm. Öyle. Yere geldik biz. Çay faslına geçtik arkadaşlar. Yemek faslını çekemedim. Bu bacımın elleri, bu da kızımın elleri. Kurabiyelerimiz. Böyle bir çekim almak istedim. Sütlaçlar, sütlaçlar. Bacımla anam biz geleceğiz diye hazırlık yapmış gördüğünüz gibi. Sütlaçlar efsane. Hı.
İyi bak.
<laughs>
Tövbe yarabbi ya.
Sen şey yap, editlerim ki ben orayı. <laughs> Ha, eşim, erkek kardeşim, babam şu anda çay keyfi yapıyorlar. Şöyle göstereyim.
Ben yapmıyorum.
Ya bizi yan profilden çek. Kendini şey etme sakın. Göbek mebek paldır diye geçsin.
Başlarım altı yan profil profil beni sinir etme.
Sen de bana takılacaksın diye yerin dibine sokup durma ha. <laughs> Hı, şöyle. Siz çay keyfi yapın, ben sizi çekeyim. Şekerlerim, canlarım.
Bergamot çayı alacağım ki bunları karıştırın. Benim hoşuma gidiyor bu.
Bergamot ben çok seviyorum ya.
Ben seviyorum onu.
Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum bergamotu.
Ama fazla katmayacaksın.
Çok hoş. Az. Azıcık katacağım.
Ona bir de ne atacaksın biliyor musun? Karanfil atacaksın iki üç tane. Oh.
Evet. Tadım. <laughs> Baba Allah aşkına tadı nasıl olmuş kurabiyenin?
Hafif güzel.
Değil mi? Tereyağı tadı alıyorsun değil mi? Videomu buraya kadar izleyip bana eşlik ettiyseniz teşekkür ediyorum. Destekleriniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.